Öncelikle makinemiz buradan açılıyor. Şartelleri kaldırarak.
First of all, we are opening the, we are giving the electric to the machine. So you can see the screen.
İlk olarak makaron tanıtmayla başlayalım. Bu da makaronumuzun, dur bakayım şöyle, bir saniye yerini alayım. Makaron tanıtma Fatih'ciğim bu. Filtreyi tanıtıyoruz ilk önce. Okuyucu var ya, filtre okuyucu.
Okay. We just show the macaron to the scanner.
Öncelikle makaronu buraya koyuyoruz şarjöre.
We put the macaron to the charger
İleri ittiriyoruz.
and we will just push it.
on tuşuna beş saniye basılı tutuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş.
We will we will push the on button for five seconds
Sonra geri çekiyoruz.
and we will pull the macaron back.
Sonra off'a basıyoruz.
We will just click the off.
Artık hazır.
So it's ready now.
Evet. Böyle de check ediyoruz Fatih. Berkay sen göster.
And you can check also, push it, pull it back, push it, pull it back.
Çalıştır.
And you can see the light, it comes uh, red.
Gel. Yes. Evet. Bunu kap kapağımızı kapatalım.
So which means it's ready.
Kapakla işimiz bitti. Şimdi ilk olarak ana sayfa.
So this is the main screen.
Burada kaç adet ürettiğimiz yazıyor.
You can see here how many pieces you product.
Evet. Bu makaron sensörümüz aktif. Bu da tütün sensörü aktif. Bunları anlatacağım. Sen de anlatabilirsin ama.
Makine İngilizce yapayım mı?
Ha, dur İngilizce yapayım.
And yeah.
Yes.
X.
Aynen. Makaron sensör.
This is macaron sensor, the green one,
Bu da e, tütün sensörümüz.
and the red one for the tobacco sensor.
Düşsün diye. Göster. Evet. Şimdi manuel sayfamıza geldik.
It's manual screen.
Burasının hepsi yeşil olması için manuelden otomatiğe alıyoruz makineyi. Bu manuel otomatik butonu.
This is this is the button for the manual automatic.
Evet.
It's automatic now, and when you turn it off, it's manual.
Otomatiğe alınca her şeyin her şeyin yeşil oluyor. Kendi otomatik her şey referansını alıyor.
When it's automatic, you can see all the press, spoon, tobacco, charger. These are all green, and it's on the reference point for the beginning.
Evet ve hazırız diyor.
And if it's green, so you are ready.
Ve, ve hazırız diyor.
Ana ekrandan da gösterirsin.
Manuelden
So you turn it off to the manual again.
manuele Check ediyoruz.
You can just check.
Deniyoruz. Evet, o çalışıyor.
You can try if it's working or not. Pusher, tobacco filter,
Makaron pusher. Burayı gösterelim.
macaron shaker, and macaron holder. All the parts you can, uh, you can check, you can test manually.
Yes. Ayarlar sayfası.
So on the setting screen.
Burası makine otomatikteyken, mal basarken, işi yaparken kullanacağımız sayfa.
This is the screen when you start the production.
Ee, basalım önce. Ee, hızlar bunlar.
These are the speeds, uh, production speeds.
Bir ekranı önden bir tanıt.
Saatte yirmi kutu, yirmi beş kutu, otuz, otuz beş, kırk.
twenty boxes per hour, twenty-five, thirty, thirty-five, up to fifty-five, uh, packs per hour.
Ee, burası presimiz, orayı anlatacağız. Ee, kaşığımız önce ne işe yaradı? Şimdi okey, makine hazır. Ready şu an. Start'a basıyorum.
You can push the green button for the start
Şimdi.
and can check.
Yes. Şimdi sigaramız güzel. Şimdi birinci kaşık ne işe yarıyor?
This is the first spoon, so let's see how it works.
Sigaranın ucunu içeri sokmak için. Ucunun seviyesini belirlemek için.
You can see the level of the tobacco in the macaron. You, if, if you want to push it forward or pull it back.
Şimdi ileri itince ne oluyor, geri itince ne oluyor? İleri itince kaşığımız ileri geliyor ve sigarayı daha çok içeri sokuyor.
Mm-hmm.
Göstereyim.
If you, if you push it forward, the spoon will hit harder and push the tobacco more. Push the tobacco more.
Yes. Şimdi burası yetmiş dokuz. yetmiş dokuzda örnek sigaramız bu.
This is the sample for seventy-nine, for the spoon settings seventy-nine, and this is the result.
Şimdi yetmiş beş yapalım. Ne olduğunu görelim.
So let's make it seventy-five and let's see how it's done. So you can see the difference between seventy-nine and seventy-five.
yetmiş yedi yapalım.
Let's make it seventy-seven. And so it looks, this is the perfect one.
Yes. Şimdi seksen yapalım.
Let's say eighty now. So this is different.
seventy-five, seventy-seven, eighty.
Normal ayarını çevir.
Evet. yetmiş sekiz yapalım.
So seventy-eight, the Recommended setting.
Yes. Şimdi Fatih'ciğim şu tütün düşme olayını anlatalım.
Okay, you can see the tobacco, tobacco part in this side, and you can also manage it from the from this screen.
Şuradan bir tane kule getirebilirsin istersen göstermek için.
Evet.
Şuraya koy istersen. Burada göstereyim.
Şimdi üst
So this is the this is the main part. Same part with this one and this one is the same.
Şimdi burası sıfır iken üst taraf tobacco one position
Yeah. And when it's zero, mm-hmm, tobacco one position, you can uh, manage for this part.
zero sıfır sıfır iken böyle.
If it's zero, this is this is the this is the screen you will see.
üç yaptığımızda böyle olacak.
When you make it three, it will change like that.
Buradan gel.
Zero, three.
Bir de burada gösterelim.
And see how it works on the on the machine with tobaccos.
Dur, sıfırı göstereyim mi? Sıfır olduğunu. Üç mü yaptın?
üç yaptım. Şimdi buraya kontrol edelim tekrar.
So now it's zero.
üçe aldık. Sıfırdan üçe aldık.
Yeah, we take it from zero to three.
Böylece daha az düşerek sigaralar daha gevşek olacak. Anladın mı?
So when you get the uh, tobacco position number higher, you will push less, uh, less tobacco inside the macaron.
beş yapalım.
Let's make it five.
Daha da kapatacağız.
So we will close more.
Tütün düşmüyor. Artık sigaralarımız daha da boş.
It's almost empty, you can see.
Sıfır yapalım.
If you make it zero, so now it's more tobacco now, and you can see the difference, you can feel it.
Bir kırmaya çalışsana deminkiyle arasındaki farkı göster.
So see the five on the right hand side and see the zero for the left hand side. This is the difference.
Evet. Ee, burada başka anlatacağımız bir şey yok Fatih. Burası bu kadar.
So that's all for this page.
Alarmlar sayfası.
This alarm pages.
Bu da makinamız tıkın, tıkandığında ve sıkıştığında otomatik temizleme sunuyor bize.
So if the machine is stopped or stuck, uh, this page will help us for the clean, clean the machine by itself.
Evet, şuradan gösterelim hemen. Berkay anlatalım. Şimdi biz manuel olarak ne yapıyoruz biliyor musun Fatih'ciğim?
So let's see on the other, other machine for the cleaning how it works.
Temizlemede. Ufak ufak bıçağı ileri alıyoruz. Bu arada kaşığımız da böyle git gel çalışıyor.
So we are pushing on the right hand side with the, uh, to the blade to the forward, and by the way, the spoon on the left hand side is works slowly.
Göster yine.
So this is how it works on the.
Gösteriyorum.
Just push the clean button and you can see.
Biraz hızlandırayım Berkay, gel böyle. Bu aynı zamanda bize bıçağımızın nerede çalışacağını gösteriyor Fatih.
At the same time, this page, uh, will show us which position the blade will work.
Press. Press konumu gösteriyor.
Press command, uh, press location.
Şimdi yes. Şimdi alarm alarmlar sayfasında Fatih'cim bu bir yerde demir demire vuracak.
forty-five. When the uh, kaşık bıçağı mı vuracak?
Spoon, evet.
Uh, in this page, in this page you can see the press position is going up.
Spoon press'e vuracak aynen.
So at one point, spoon will hit the blade and it will stop by itself, and we will take the reference point for, for us. Kaşık bıçağı vuracak, bize referans noktasını vermeye çalışacak.
Evet, referans noktasını verecek.
Yeah.
Vurduğu yerden sıfır nokta üç puan geri çekeceğiz. Vurduğu yeri gösterip söyleyeceğiz.
So when the spoon when the spoon hit the blade, we will see uh, this press position will stop. This number will stop, and we will we will manage the reference position zero point three minus zero point three will be our reference position, reference number. It tried itself now.
İçindeki tütünü bak yavaş yavaş dışarı atıyor. Onu da söyleyelim.
Yeah, and it's also uh, pushing the tobacco inside the tobacco to the out. As you can see, it cleaning itself, and the numbers are still going up, and we are waiting for the stop.
Kaçta vurmuştu?
kırk dört mü diyor?
kırk beş nokta üç falan.
Balık kokuyor. Yemek mi balık kokuyor.
Gel, durduracağım şimdi Fatih.
Alarm yok. Tamam.
kırk beş nokta dörtte vurdu Fatih.
It that hits forty-five, forty-five point four.
Yanlış. Yanlış yaz.
So we will manage the reference point forty-five point four.
Sonra biz de kırk beş yazıyoruz. sıfır nokta dört aşağısına çalış, sıfır nokta üç aşağısına çalıştırıyoruz.
Geriye çekiyoruz biraz daha yerden.
Yeah. So we will we will we will push the press a little bit less. From forty-five point four, we will just manage the manual settings here. We will write it and it will automatically change it forty-five to the perfect position.
Ee, şimdi bıçağın doğru çalışıp çalışmadığına bakmak için Fatih'ciğim şöyle yapacağız.
Aa, evet.
Manuelde.
Makineyi otomatikte ise manuel alıyoruz.
If it's in the automatic position, you, you need to get it, uh, to the manual position first.
Evet. Şimdi ben onu anlatmak için geliyorum. Kaşığı çalışıp presin çalışıp çalışmadığını anlamak için, yani sigaranın dibine basması için, böyle tamamen düzgün çıkması için.
If if you need to under if you need to understand press is working properly, we just need to do this.
Tütün sigaranın burayla ucuyla beraber çıkacak. Kaşığın ucuyla beraber tütün çıkacak bastığımda manuelde.
Söyle istersen.
So in the manual position, tobacco must come out with the spoon,
Check this. Bakalım. Gördün mü?
as you can see.
Okey. Makinenin doğru çalışması için Fatih'ciğim bu çubuğun dümdüz gitmesi lazım ortalı bir şekilde.
If you want to,
Şöyle yukarıdan alabilirsin.
Açıyı yakalayamıyor bu arada.
if you want to proper,
Yukarıdan şuradan.
Oraya odaklanacak oradaki.
uh, proper product, this part, the pusher, must be flat.
Aha. Hı, burası iyi.
Evet, düz gidecek.
It has to be hit perfectly on from the center.
Düz gitmezse ne olur?
If it's not hit from the center,
Ayarladığı yeri göster istersen.
Ee, sigaraları buralarından yırtmaya başlar. Şuralarından, buralarından.
so the spoon will broke, broke the macarons from that sides, like that kind of scratches you will get it.
Böyle olur. Evet.
So that that why this pusher is the
Bunu da şu vidalardan ayarlaman lazım.
Onun düzlüğünü de şu, şu iki vidadan,
must be on the center always. So you can see these two part here. You can just make it a little bit looser or tight, and you can find the center.
evet. Aralarından düz gidip gelecek. Okey.
Mm-hmm.
Boş makaron koy bari, ileri gerisini de anlat. Madem orada.
Evet. Şimdi bu taktığımız plastik çubuğun uzunluğu ne olmalı? Önce filtreyi koyuyoruz buraya.
So first of all, what, uh, what's how
Boş.
Makaron.
do you how do you understand for the perfect position and what's the length of this pusher? So you just put one empty macaron,
Elimle ileri ittiriyorum filtreyi.
just push it forward by your hand,
Ve sonra bu elimle de bunu ittiriyorum.
and by hand manually you can send the pusher, and you can see this position. This is the correct one.
İçeride çok az boşluk olacak.
Just maybe half millimeter uh, space between the macaron and the pusher.
Bir de şu, şu plastiği geçmeyecek. Şu, şu plastik var ya, böyle aralarda mesafe olacak.
And,
Yoksa filtre gelir burada buna takılır.
and that plastic you can see on the behind, this one, this one must be back. This one will be on the right hand side. That one has to be maybe half millimeter back side.
Şimdi kapatalım kaydı. Bu kadar.